Merhaba arkadaşlar. Nazlı'nın bebişlerinin altını değiştirmem gerekiyor. Nazlı'nın bebişleri. Gel, gel annem. İnanmıyorum ya. Ne yapmışsınız? Ayağın yapışmış senin. Arkadaşlar bunları benim pamuklu suyla temizlemem lazım. Çok sıcak havalar. İkide bir değiştirmezsem inanılmaz derecede kokacaklar. Şimdi götüreyim ben. Yerine koyayım onları. Dur. Hemen gelme Nazlı. Nazlı dur bebeğim, dur hemen girme girme. Kafeslerini temizledim arkadaşlar. Çakır. Pardon Rıfkı. Özür dilerim Rıfkı. Melek arkadaşlar şeyin içerisinde. Yuvalığın içerisinde. Sanırım hemen bu da yumurtlayacak ama yumurtlamamıştı. Bunların üçüncü yumurtası oldu. Kızım limon. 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 Hadi kalk bakalım yumurtalara. Neyse arkadaşlar göstermiyor. 3 tane yumurtası var. Beni mi ısıracaksın oğlum? Ha? Beni korkutuyor. <laughs> Burada serserimiz var. 3 tane. Bunun da 3 tane oldu. Maviş.
Pamuk Prenses kalkmışken onu da göstereyim. 4 tane. Bu, artık bu yapmıyor. 4 tane de kaldı arkadaşlar bu. Cafer. Pamuk Prenses. Maviş. Ha, bu arada çimenle şeyi bu küçük kafese aldım. Çimenle kışı. Bunlar bu küçük kafesteler. Paşa'yla Nazlı'yı bu kafese aldım. Bunlar da biraz rahat etsinler. Havalar çok sıcak, inanılmaz derecede. Artık kuşları serinletemiyorum. Korkuyorum. Klimayı açıyorum. Korkuyorum bu bebişler hasta olacak diye. Bazen bakıyorum bayılmış, resmen sünmüş oluyorlar. Ara ara fıs fıslıyorum yine. Yine banyo için su koyuyorum arkadaşlar buraya. Banyo yapsınlar diye sıcakta. Sarı gelinin 5 tane yumurtası oldu. 5, 4, 3, 3 yumurtalar. Evet, 5, 4, 3, 3. 5 tane sarı gelinin, 3 tane serserinin, 3 tane limonun, 4 tane pamuk prensesin yumurtası oldu. Şu an normal sabah şeyindeler, mahmurluğundalar. Normaller yani. Bunlar cilveleşiyorlar. Onlar da orada cilveleşiyorlar. Taşıyorlar birbirlerine. Konuşuyor eşek sıpası. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın.